Hepiniz merhaba arkadaşlar. POCOLAZ bir kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir garip bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda draft yapacağız. Evet, kadromuz dört iki dört. Ve ilk oyuncumuz e, Fede Valverde. O Neymar Junior geldi. Tabii ki de Neymar. doksan Neymar geldi. Sağa sağ Chukwueze geldi. Ve santrafor'a kim alıyoruz? Lookman. Ve öbür santrafor'a da Sorloth. Evet. Sol kanat mı? Ee, Trezeguet. Ondan sonra tabii ki de Upamecano. Defans Abdülkerim Bardakçı. Öbür defans Gvardiol. Sol beke Ferland Mendy geldi ve kalecimiz Nick Pope. Yedeklere geldik. Yedeklere doksan dört Ian. Hop, seninle değiş dayı Pop'la. Öyle tıkla. Heh. İkinci yedeğimiz Ibanez. Ibanez'i Bardakçı'nın Abdülkerim'in yerine koyduk. Trippier oynama. Ondan sonra hoppa. Buradan Kroos. Valverde ile belki oynayabilir. Ve Lionel Messi. Sorloth ya da Chukwueze yerine oynar Dox ya da oynamıyor dayı. Sorloth. Evet. Böyle kötü oldu ama neyse. Evet arkadaşlar, Brahim, Brahim Diaz. Rezervler. Courtois. doksan Courtois ama daha iyisi vardı. Kalede. Sağ kanata sen gel dayı. Ondan sonra Sacha Boey. Evet. Başka sen gel dayı. Ve başka son ve başka kötü geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi normalde teknik direktörler de oluyordu. Ama oyun dedik. Ve kötü oldu. Biraz kötü oynadı. Yani kötü kadro. Geri dedik. Çıktık. Ve yeni... Evet. Yeni draft yapıyoruz. Farklı bir drafta geçiyoruz. Ananı sikeyim.
Evet, videoya devam. İlk oyuncumuz doksan altı Bellingham. Evet, ikinci oyuncu C D M olduğu için buraya N'Golo Kante'yi getirdik. Ve ikinci oyuncumuz Rodri. Sol kanata Wilfred Zaha. Sağ kanat kötüler geldi, o yüzden Politano. Hmm. Senin daha resmin bile yok ama neyse, seni seçelim. Evet. Zinchenko. Uy, Ruben Dias. Amartey. Sağ beke Frimpong. Arkadaşlar kulaklığın şeyi çıktı ama neyse şu an. Hugo Lloris. Aa, daha kaleciyi seçmedik. Ve Schmeichel, Schmeichel olsun. Evet. Şu an takmaya çalışıyorum. Molina. Ondan sonra e, yetmiş A yetmiş dörtlük vardı neyse. Ve burada uy, doksan dört Osim Essien Kante yerine girer. Hadi. Milinkovic Savic. Evet. Choupo-Moting. Ondan sonra doksan doksan iki Haaland. Gel sen şuraya dayı. Hoppa. Muhammed Salah Hito. Ve Harry Kane gelsin. Kane'i hop seni Choupo-Moting yerine alalım. Evet. Burada De Jong. Evet. Isak'ı alalım. doksan bir Ronaldo, doksan üç Neymar geldi ama Ronaldo daha iyi hepsinden. Ondan sonra Haaland solda oynuyor mu? Yok. Zaha yerine gel. Zaha sen şuraya gel. Haaland. Sen de şuraya gel dayı. C R yedi Muhammed Salah. Kadromuz böyle oldu. Ronaldo, Salah, Salah, Ronaldo, Zaha üçlüsü ileride. Ondan sonra orta sahamızda Essien, Bellingham ve Rodri var. Ondan sonra defans hattımda sağ bekte Frimpong, sol bekte Zinchenko, defansta Amartey ile Ruben Dias var.
Kaleci de Schmeichel. Evet, bakalım bir. Daha iyi oyuncular var mı diye bakıyorum da neyse hadi. Play dedik. Evet. Play dedik. Ya da V S, M S boş ver. Çık. Evet, reset draft dedik. Ve yine reklam çıktı ama bura evet. Şimdiki kadromuz bu olsun. Ve ilk oyuncumuz doksan altılık geldi. Oha. Kevin De Bruyne. Ondan sonra buraya Pedri gelsin dayı. Ve evet. Rozier gelsin. Beşiktaşlıyım sonuçta. Rozier reseteceğiz tabii ki de. Buradan tabii ki de Eder Militao ve Amartey. Beşiktaş kadrosu mu kuruyoruz yoksa? Antonio Davis. Sol kanata sen gel dayı. Ve Santrafor Lautaro. Sen kimsin? Ya da boş ver ya. Raheem Sterling. Oha! Van Nistelrooy. Oha, Van Nistelrooy. Van Nistelrooy geldi lan. Oha. Szczesny'yi seç. Szczesny yerine Van Nistelrooy. Evet, Ferland Mendy. Ee, buradan hangisini seçmeliyim acaba? yetmiş dokuz. Ve buradan Talisca. Göz bebeğim. Hadi gel be Beşiktaş'a. Hadi be. Rahatına er be. Hadi be Talisca'm. Hadi be. Kelime yok. Hiçbir şey söylemiyorum. C R yedi tabii ki de. Evet. Fede Valverde geldi. Fede Valverde'yi Pedri yerine koy. Ve buraya seni al dayı. Burada Mukiele'yi alalım. Rozier'den iyidir. Oha! Valdes geldi. doksan altılık. Ve Navas dayı. Navas.
Evet. Burada en kötü sensin. Van Nistelrooy'u oraya koyduk. Ve son adamımız. Ee, buradan hangisini seçmeliyim acaba? Bu. beş yıldız yüz seksen dokuz yapabildik. Tekrar baştan başlatıyoruz. Evet, yine reklam, yine reklam. Ama bir şey olmaz. Hop, seni seçtik. doksan beş sol bek. Santrafor'a doksan yedi. Oha, doksan yedi Toty Haaland geldi. Oha. doksan yedi Toty Haaland geldi lan. Oha. Marcus Rashford. Hadi be, Pele mele ver ya. Luis Nani vardı ama Bellingham daha iyiydi. Hop. <gasps> Rodri on fire. Ona na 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 na. Nesta geldi. Oha. Gvardiol. Sağ beke sen geldin ya. Young Boys'un kalecisi gelsin. Hmm, burada seni geldik. Sen şuraya geç. Dayı ya çok kötü geldi. Bu el kötüydü ya. Yani bu el kötü geldi. Evet. Şu an hala şeyde kontrol ettim de. O yüzden bir konuşamadım. Fer gelsen. Bir de arkadaşlar Ceza ile Sagopa'nın yeni şarkısı çıkmış beraber. Yani neyim var ki iki çıkmış. Evet. Hadi be, güzel bir şey çık be. Üf. Bu el çok kötü geldi. Hadi be, bir Messi ver, bir Ronaldo ver. Son. Helal. Buradan senin yerine değiş dayı. Senle Son Heung-min Son'u. Ondan sonra evet. Julian Alvarez. Kyle Walker. Cristiano Ronaldo. Sen de Süle ile değişelim dayı.
Evet, son oyuncumuz. Son oyuncumuz Kadife Bilekli Kvaratskhelia. Evet, takımımız böyle oldu. Ronaldo. Güzel bir Ronaldo kartı. Yanında doksan yedi Toty Haaland ve kendilerinde seksen yedi Bellingham. Diğer yanda yani orta sahada Feriyan diye bir kadın futbolcu var. Ondan sonra diğer orta sahada Rodri var. Evet, ya da takımı saymaya gerek yok. Baştan. Evet. Devam. Ve yine reklam çıktı ama neyse. Evet. Şu an hangisini seçmeliyim acaba? Sen gel dayı. Marcus Rashford. Sol kanat. Hadi be. Ne? doksan üç Mbappe. Uy, doksan yedi Toty Haaland. Bu ne dayı? Bu ne? Muhammed Salah. Salahito, Salahito, Salahito. Evet. Leon Goretzka. Evet, biraz yatayım uzanayım. Şu an Toni Kroos. Evet. doksan beş hadi. Koulibaly. Ve diğer defans John Stones. Yedeklere geldik. Kaleci Casillas. Oha. Oha. Casillas geldi. Oha. Kaleci Casillas, doksan bir Casillas. Hadi bakayım. Hadi. Yeah. Burada Marquinhos. Marquinhos Koulibaly yerine geri dayı. Evet. Burada defans için. Evet. Paul Pogba. Oha. Tek kelimeyle oha. Evet. Başka buradan Donkey. <laughs> Ve buradan Robert Lewandowski geldi. Evet. Buradan Coman, Kingsley Coman. Ve buradan da Ryan Kent geldi arkadaşlar. Evet. Ferland Mendy.
Oğlum keçi Jack Grealish'e benzettim lan. Ve Mario Gomez. Hmm, burada neler değişebilir? Boş ver. Oha, şu kızın Ballon d'Or'u varmış lan. Ballon d'Or'a benzer bir ödül almış. Bir de arkadaşlar bu gerçek E F C Mobile değil. Ben size uygulamanın adını yazacağım. İsterseniz siz de yani yapabilirsiniz. Ve ben kendi rüya kadromu da göstereceğim sonra. Videonun sonunda. doksan altı Bellingham. Ve yanında Xhaka oynuyor. Bu Xhaka mı dayı? <laughs> doksan yedi Hazard tabii ki de oğlum. C R yedi. Romelu Lukaku. Ee, Zinchenko. Gvardiol. Keşke orada Diego yanına Roberto yazsaydı. Ama buradan Varane'ı seçiyoruz. Aga dayı. Joao Cancelo tabii ki de. Ve kalecimiz kötü geldi. Evet, buradan sizce kimi seçmeliyim? Castells var. En yüksek reytingli Castells ama ben Mendy'yi daha çok seviyorum. Kalecimiz Zidane. Zinedine Zidane kaleci mi olmuş be? Rinard. Sen geç bakayım dayı. Sergio Ramos. Sen şuraya gel. Ondan sonra buradan sen gel dayı. Evet. Şarjım Luka Modric. Aralarında reytingi azdı ama Luka Modric daha iyi. Raheem Sterling tabii ki de. Buradan Reina. Rezervlere Osula geldi. Evet. Barella. Evet. Diğer oyuncumuz bu. Essien. doksan dört Essien. Essien dayı, Essien. Evet. Ve buradan çıktık. Benim kartlarım. Yani pek at-, ka-, paket açalım.
Open dedik. Ve paketten şu Choose player. Evet. Benim şeyim nerede lan? Ee, rüya kadrom nerede? My Squad Builder. Evet, kadromu yapalım. altmış yedi. <laughs> Sağ kanat. Vini. Ha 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 ha. Zaha. Oğlum, benim kadromda kimse yokmuş lan. Arkadaşlar, bence biraz paket açmalıyız. Draft mode, online cups. Bu. Gir. Lig. Build draft. Play. Evet. Arkadaşlar. Draft Cup. Play. Evet, yine bir reklam. Evet. Bu reklamları kesmeye uğraşamayacağım. Çok çıktı çünkü. Evet, ileri dedik. Oha. Yuh. Hadi. Aha. Bizim kaleye doğru yaklaşıyorlar. Haaland atamadı. Haaland atamadı. Evet. Atak. Sağ ile gidelim. Sağ kanatla. Luka Modric. Biz kazandık. Evet. Şu an tam sol doksana vurduk. Gol şansı. Gol! Luka Modric. Buradan C R ya da Cancelo gelsin. Sağ kanattan gidelim tekrar. Hoppa. Onların orada ne oluyor? Neymar. Biz daha iyiyiz. Ama kaybettik. Hadi be. Şura. Yedik. Gol yedik. Gol yedik. Of. Hadi. Bellingham. Penaltı. Skor şansı. John Stones. Evet. Arkadaşlar. Eden Hazard. Salah çıkmasın dayı.
Ondan sonra hoppa. Neymar. Kazandık. Aa, Dembele sakatlandı. Trent girsin. Trent. Aktif. Cancel. Aga dayı. üç bir geliyoruz. Bize doğru geliyorlar. Sol açıktan. Ve kaleci Zidane. Tekrar geliyorlar. Neymar. Hadi kaleci Zidane. Evet arkadaşlar. Atak. Ronaldo ile yap atağı. Atak Ronaldo ile. Ee, sol köşe gol. Gol. C R yedi. yedi C R. Sağdan Bellingham'la gidelim. Ve maç bitti. Kazandık. Dembele atmış, Ronaldo atmış, Lukaku atmış, Modric atmış, Ronaldo iki tane atmış. Evet. Buradan arkadaşlar paket açacağız. Paket. My Packs nerede? Pack. Save it pack. Aç. seksen yedi doksan birlik. Makalele çıktı. Gel dayı sen. Makalele. Hoppa, doksan bir üstü oyuncu. yüzde yüz ikon. Black Friday. İkon. Alman. İkon. Santrafor. Prince. Kim de çıkmış lan? Oha. Save. doksan bir üstü bir paketimiz daha varmış. Hadi. Kış jokerleri, fil dişi, ikon, Drogba, Drogba. Uy, doksan bir Drogba. Ve sadece doksan bir Drogba çıkmış. Uy, güzel. seksen üstü gold card. Kolo Muani. Nereden satılıyor? Kötü kartlar çünkü. İki tane gold card. Milinkovic Savic. Ve evet, open more. Öbürünü aç hadi. Ya Amerikalı ya. Kadın futbolcu istemiyorum ben. Today pack. Ben de otuz binlik varsa açabilirim. otuz bin kazandım çünkü ben. Aha.
Open. Uy, güzel oyuncular çıktı lan. Evet. Buradan trade diyorum. Google'ım istiyor, vermem. Buradan sen. Çöp. Bize çok çöp oyuncular gelmiş. Keme. Gel dayı. Hop. Makalele. Santrafor. <laughs> Çık lan sen. Drogba geliyor. Sağ kanat. Çık. Hop. Buraya. Prince geliyor. Ondan sonra yetmiş üç mü? <laughs> Çık. Buraya. Bu geliyor. Keane tabii ki de. Ondan sonra hop. Ve Pavard. Sağ beke sen gel. Ondan sonra kaleci Martinez. Formasyon dört üç üç üç. dört üç üç. C D M'e gel. Sen şuraya gel. Greenwood sen şunun yerine gel. Dayı sen git. Sen şuraya gel. Sağ orta sağ, sağ kanat. Sen buraya gel. Üf, mük kadro. Kadro mük. Evet. Benim kadrom da böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.